Beklediler.
Boyun kaç? 1.72 kızlar. Dudak kalemimi, rujumu Instagram story'imde paylaştım. Bir saat önce gidip bakabilirsiniz kızlar. Ay Esif zaten sen burada Türk Dil Kurumu olarak bizi uyaracak en son insan sensin. Yani bu başımıza TDK olmuş başımıza ya. Ay sana ne? İstersem şiveli konuşurum, istersem düz Türkçe konuşurum, istersem Azeri şivesiyle konuşurum, istersem Doğu şivesiyle konuşurum. Bu seni hiç alakadar etmiyor. Demek ki insanlar seviyor yani. Ben şiveli videolarımla ünlendim yani. Tabii ki de şive yapacağım. Aa, aa!
Oldu mu?
Abartıyorsunuz bazen.
Ay, bu da mı 2 dakika? Değiştiriyoruz. Ay çok güzel oldu. Çöpleri bir alayım. Tuz ekledin mi? Hayır hayır, yağ ekleme hiç.
Dur bir dur dur.
Yağ ekleme bence. Ekleyecek mi?
Bilmiyorsun. Aha.
Ama ne yaptın?
Tamam, hiç ellememek lazım.
Hiç elleme elleme. Elleme ki. Sadece
Burayı sildin mi?
sileceğim.
Kızlar vallahi hırkayı bilmiyorum ama saçlarım çok güzel, onu biliyorum. <laughs> Evet ya aşkım, işte burada bazen böyle kıskanç insanlar var. Yani güzel şeyler yazmak yerine niye mesela böyle şeyler yazıyor? Tam öyle kötü şey.
Da onlara kaldı zaten.
Hayır mesela. Hani neden mesela? Gidin başkalarına da yazmayın. Kötü bir şey bu.
Kötü bir şey değil, ne alaka?
Fark ettiyseniz terapiye gittikten sonra çok sakinleştim. Artık hiçbirinize böyle çirkeflik yapmayacağım. Ne yapıyorsanız yapın.
Ya.
Evet aşkım, daha neler var neler var. Moderatöre ihtiyacımız yok aşkım. Biz eleştirileri açık insanlarız. Yapsınlar. Etiketine bak lütfen. Aa Dilan. Etiketi var mı bunun, bir baksana, sanki yok.
Neylere?
Bir bak ama Zara olabilir bu arada. Bir bak etiketine.
Ne?
Etiketine bak.
Bu mu?
Aha.
Ya Zara Zara.
Zara kızlar.
Ver bana.
Zara çok güzel.
Bence biraz daha pişsin ha. Şey yanmış ama.
Niye? Aşkım et öyle karıştırılmaz.
Karıştırmadım.
Mühürlüyoruz onu, bekle.
Biraz daha pişsin bence.
Ağzını mühürlemem lazım.
Abi şuraya koy. Yiyeceğini düşünüyorsun ya, unutma.
Ay bu kadar güzel kokuya ben. Böyle güzel koku.
Ay sana diyorum. Canım bir şey istedi, git al diyorum yani. Uğraşamam. Git kendini al gel. Git alma.
Almayayım ya, yemeyeceğim. Tamam, bu konuyu bu yayında tartışmayalım lütfen.
Tamam da ben hani 250 gram olarak yiyorum ya.
Tamam biliyorum hayatım. Tam sen yiyeceksin, ben yemeyeceğim tamam. Ay sen vallahi sen ye, ben yemiyorum.
Tamam.
Çocuk gibi burada böyle yayında rezil ediyorsun bizi ama sen ye, ben yemeyeceğim yani.
Evlenmeyeceğim zaten. Kız arkadaşım yemeyeceğim.
Şah ya arkadaşlar, çok güzel.
Salata oldu, patates sarı göster.
Tabii Kütahya'dan reklam alınca ben
Şey getir. Bence oldu ha. Bak biraz daha çevir. Bu hep kan görünüyor ama. Versene bir. Bu niye böyle oldu?
elleme bırak.
3 dakika oldu bu be. 4 dakika oldu.
Çekilin, çekilin. Bu o yerde yaptık ya, şimdi bunun yerini değiştiriyoruz. Bu sefer şu tarafa yapıyoruz. Çok güzel oldu.
Çok her yere böyle.
Çok. Et kokusu çok güzel işte. Ay Beyza'nın yüzü yanmıştı ya.
Kimi?
MasterChef'te kızlar nasıl üzüldüm.
Nasıl yani, ne olmuş ki?
Böyle bir şey çeviriyor. Böyle tepsiyle yağ yüzüne sıçrıyor.
Kaçırıyor.
Sıçrıyor işte. Salata oldu kızlar bakın.
Hadi koy yeter değil yeter, çok fazla pişti.
Tamam bekle ama yani sen hiç bekle. Ama ben koymak istiyorum bir saniye.
Fotoğrafını çekeceğim güzel koy.
Ay yayında hamileler vardır, göstermeyelim. Ah.
Ya ne alaka?
Yok yok, günahlar günah, hayır hayır olmaz.
Hayır Dilara.
Canı çeken olur. Ben de şu an yiyemiyorum. Aynı durumdayız kızlar.
Gel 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 yemeği. Ama veremem ki. Zaten 225 gram.
Kızlar, kızlar ben de yiyemiyorum. Aynı durumdayız.
Hadi gel yiyelim.
O elini. Bir tadım yapacağım. Bir dakika.
Dur bir dakika aynen.
Allah aşkına bir tadım yapmak istiyorum.
Tamam hadi tadını yap.
Ama yayında gösterme insanların canı çekecek.
Gel gel gel. Kız hiç güzel değil ya.
Aşkım.
Ben de valla şeyden sağlıklı diye yani böyle bugünkü menümde var diye.
Dur bakayım bir.
O çok güzel oldu. Git kendin al, kendin pişir.
Yo ben yemeyeceğim.
Hemen aşağıda kız yan tarafta.
Oha ben neyim ben?
Bakıyorum ben de. 250 gram antrikot, bir de salatam var bol yeşillikli. Bir bakıyorum. Hmm. Hmm. <laughs>
Çok güzel değil mi?
Ay sen bunu bu tarifi nasıl yaptın böyle? Hemen de şey böyle. Ha? Hmm.
Yemeyeceğim ama çok doyurucu ya.
Hmm.
Bilseydim o şeyi yemezdim ya. Vicdan azabı çekiyorum şu an, o makarnayı yedim ya.
Ne?
Sen bundan yiyecektim, o doyurucu zaten.
Ben sana dedim hiç ışığı ve burada konuş.
Aynen. Türkiye'de var bir sıkıntısı var.
Hmm. Asla kullanmam bu ışığı bu arada. Al biraz. İkimiz mi konuk alalım? Hadi bu bilgisayar şurada ortadan kaldırır mısın? Hı.
Bana yapmacık diyorlar.
Yapmacık mı?
Hı hı.
Bazen oluyor yani yapmacık hareketlerin Dilişim.
Mesela?
Mesela ay saç rengime bayılıyorum ya.
Mesela Diloş?
Kızın canı yok kızlar ya. Ay ben istesem gidip alıp yerim aşkım. Ben bir tabak makarna yedim. <laughs> Ayıptır söylemesi yani. Bir de spor yapıyorum kızlar. Bir de azabı çekiyorum. Yemek yemek istemiyorum şu an. Kız ben yesem şimdiye kadar yemiştim yani. Bundan mı çekineceğim? Beğendin mi?
Nasıl yedin ama?
Ne bileyim ya çok açtım ama Dilan hiçbir şey yemedim.
Ben de çok açtım ama kendime hakim oldum yani.
Ben de kendime hakim oluyorum. Bazen olamıyorum.
Vallahi olmuyorsun bence.
Ama ne olacak ki? Tarif mi kızlar? Tavayı ısıtıyorsunuz. Sonra etleri üzerine koyuyorsunuz.
Sen nasıl yaptın ki bunu?
Ön tarafını 2 dakika, arka tarafını 3 dakika kızartıyorsunuz. Elinize dokundurduğunuz zaman böyle jölemsi bir kıvamsa çok güzel yumuşuyor demek.
Fotoğraf çekmedim.
Onu da direkt ocaktan alıyorsunuz, tabağa koyup servis edip yiyebilirsiniz.
Ah.
Ay.
Gel aç ağzını. Ay. Kedi gibi buradasın. Ben de rahat edemiyorum şimdi. Önümdesin ya mesela.
Ben canım çekmiyor aşkım.
Keşke 300 gram alsaydım.
Hı? Hı.
Vallahi.
Doyuyor bu arada. Sen ye ye. Ben kıza sohbet edeyim.
Hı.
Açık değil mi?
Bir bak bakalım.
Geldi. Ne vlog?
Ver.
Boyun kaç, kilon kaç? Soruyorlar Diloş.
55 kiloyum canım.
55 kilo kızlar ben. Ben 54. Hı hı.
Mm-mm.
Gerçekten. 54 mi aşkım? Seninle aynıyım yani. Ama senin her zaman sen daha irisin bana göre.
Mm-mm.
Kemik ağırlığın her zaman daha fazlaydı. Hırka zara kızlar. Benim spor 48 kiloyum. Oo. Çatlak tedavisine gittim. Çatlaklarımın %70'i yok oldu. Biz bugün Dilan'la birlikte ikinci seansa gidecektik. Dilan ilkinde girmedi.
Vallahi biraz rahatsızdım, gidemedim.
Bir de Kadıköy'de çok uzak. Şimdi oradan oraya git, oradan oraya git de yakın yani yine bize de bir üşendik kızlar.
Saçlar Igora 22 numarası var ya kızlar, onu alıyorsunuz. Bir de kuaför boyası 8-11. 8-1 mis, ben pek anlamıyorum boyalardan. Yoğun küllü kumral. Igora'yı da böyle bezelye tanesi kadar koyuyorsunuz. Turunculaşma oluyor ya saçta, onu alıyor. Ama şimdi ben ilkinde boyadığım için birazcık yeşillenme oldu. Ama bir hafta sonra tekrar boyayacağım. Bu sefer tam rengini alacak saçım. Tam güzel olacak yani kızlar. Çatlaklarım beyaz mıydı mı? Oo, benim size bir şey söyleyeyim mi kızlar? Çatlak hiç dünya üzerinde hiçbir kadında benim çatlaklarım yoktur. Bu yani bunu da bak bu nimet burada hem genetik hem 70 kilodan 50 kiloya düştüm ya.
Evet, bizim genetik ya sırtımızda.
Onun üzerine eklediğimi düşünsenize, bizim vücudumuzun her yeri çatlak bu arada.
Ay.
Ama tedaviye gittim, %70'den kurtuldum. İkinci seansa da gireyim mi bakayım gerçekten.
Su alır mısın bir tane bana? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Genelde evde misin dışarıda mısınız? Vallahi kızlar biz evdeyiz genelde ya, değil mi Diloş? Biz bir yere çıkınca da böyle haftada 2 kez falan, 3 kez biz bir şey oluyor gidiyoruz. Bir davet oluyor gidiyoruz. Pazar ben yarın gidiyorum pazar. Ayın 5'i hangi güne denk geliyor ayın 5'i?
Niye?
Pazara mı geliyor, pazartesiye mi geliyor?
Pazartesi.
Ha, pazartesi.
Hayır, bugün en ikisi.
2, 3, 4, salı gününe denk geliyor.
Ben de geleceğim inşallah.
Boyum 1.72, kilom.
Sen nasıl yaptın? Demek ki doğru bakmışsın. 2 dakika 2 dakika. Gerçek pişme süresi.
O orta pişmiş, çok güzel bu arada. Kızarmış. Güzel bu arada. Kızarmış. Yani yemeyeceğim, yemeyeceğim aşkım. Yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Nasıl değil mi? Gözü kaldı salatam beri. Salata?